Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün 7 Temmuz Cuma. Ülkenin tamamında hava sıcaklıkları 30 derecenin üstünde olacak. Yurdun güneyinde ise sıcaklık 40 dereceyi görebilir. Hafta sonu yağış geliyor. Şimdi haberler. 6 Şubat depremlerinin ardından yapılan Türkiye Tek Yürek kampanyasında toplanan bağış miktarının ve kullanıldığı yerlerin araştırılması amacıyla CHP'nin verdiği araştırma önergesi, AKP ve MHP oylarıyla reddedildi. 2 Nisan tarihli resmi açıklamada, kampanya kapsamında taahhüt edilen 115 milyar 146 milyon 528 bin liranın, 84 milyar 400 milyon lirasının yatırıldığı bilgisi verilmişti. Ancak o günden bu yana yeni bir açıklama yapılmadı. RTÜK, Tele1 Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ'ın tutuklanmasına gerekçe gösterilen sözleri nedeniyle, kanala 7 gün yayın durdurma ve 2 kez %5 para cezası verdi. Kanala, terörü övme suçlamasıyla 5 kez program durdurma cezası da kesildi. Saadet ve Gelecek Partileri, TBMM'de grup kurma konusunda anlaştı. Saadet Partisi çatısı altında kurulacak ve 20 kişiden oluşacak grubun başkanı Gelecek Partisi'nden Selçuk Özdağ olacak. İki partinin Mart 2024'teki yerel seçim içinde işbirliği yapması bekleniyor. CHP'li eski vekil İlhan Cihaner, kurultayda CHP Genel Başkanlığı'na aday olacağını açıkladı. Cihaner, parti içindeki isimlerle oluşturulan Gelecek İçin Biz grubunun lideri. The Guardian, enflasyon nedeniyle İstanbul'un ruhunu yansıtan gece hayatının kan kaybettiğini yazdı. Haberde, eskiden insanların 100 dolar bahşiş verdiğini anlatan bir dansöz şimdi çoğu müşterinin 100 lira verdiğini, başka bir DJ ve barmen ise müşterilerin yalnızca bir kadeh içki içebildiğini söyledi. Merkez Bankası verilerine göre Haziran'da TL'nin reel değeri, aylık %11,3 azalarak 51,52'ye geriledi. Bu, Aralık 2021'den beri görülen en düşük seviye. Kur korumalı mevduat hesapları tatil haftasındaki 1,5 iş gününde 19,8 milyar lira arttı. Böylece KKM büyüklüğü 2,7 trilyon liraya yükseldi. Resmi gazetede yayımlanan karara göre ikinci el otomobillerin sıfır modellerinden daha pahalıya satılması 1 Ocak 2024'e kadar yasaklandı. Düzenlemeye uymayanlara 300 bin liraya kadar para cezası uygulanabilecek. Fenerbahçe'nin genç yıldız adayı Arda Güler'in Real Madrid'e transferi resmiyet kazandı. İspanyol kulüp, Güler'le 6 yıllık sözleşme imzaladı. Real Madrid, Arda için Fenerbahçe'ye 20 milyon euronun yanı sıra 10 milyon euro da bonus verecek. Arda'nın başka bir kulübe transfer olması durumunda da Sarı Lacivertliler %20 pay alacak.
İsrail'in Tel Aviv şehri Emniyet Müdürü Ami Eşt, hükümetin yargıda gerçekleştirmek istediği değişiklikleri haftalardır protesto eden eylemcilere karşı şiddet kullanılması yönünde baskı gördüğünü söyledi ve istifa etti. Eşt şöyle dedi. Bütün bu taleplere uyarak orantısız güç kullansaydım her protestonun ardından hastanelerin ilk yardım servislerinin dolup taşmasına yol açacaktım. Fransa'da 17 yaşındaki Nahel'i öldüren polis memuru için 1,6 milyon euro bağış toplandı. Bağış kampanyası, John Messier tarafından başlatılmıştı. Nahel'in annesi için toplanan bağış miktarı ise 400 bin euro oldu. Daha fazlası için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.